Selamun aleyküm arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden kucak dolusu sevgiler. Evet, Yavuzların oraya gidiyoruz. Yemci gelmemiş. Bakalım kısmetimizde bir şey çıkacak mı? Çok fazla yaboz var şu an orada. İnşallah aralarında kaçak vardır. Hadi orada görüşelim. Yalnız polis de var. İzin verebilecek mi çekim yapmamıza? Bilmiyorum. İzin verirlerse iyidir. Şu an yabozları çağırdım bakalım. Arada bir şey çıkacak. Abi nasıl bir sert bir rüzgar var. Tekrardan kışa döndük ya. Böyle bir şey olamaz arkadaşlar. Harbiden tekrardan kış oldu. Girme girme, hop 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 hop, öyle yapma, öyle yapma, öyle yapma. Aha burada bir tane buldum kaçak. Aha burada arkadaşlar. Burada bir tane kaçak var. Öyle yapma oğlum, öyle yapma, öyle yapma, öyle yapma. Bir tane keşpir var arkadaşlar. Biraz erkek görünüyor. Yanaşırsa bize konacağız da. Çok geride takılıyor. Bizim yanaşmamız lazım. Şimdi kamerayı diyeceğim kapatayım, alayım onu. Erkek erkek vermiyor. Orada hiç öbür tarafta polislerin olduğu yerde olsa biraz daha alma olasılığım yükselir de. Bunun cinsi ne ya? Değişik bir şey ha. Harbiden değişik bir şey. Ama alamayacağız öyle görünüyor. Kuş çünkü hiç buraya yanaşmıyor. Baksana ta gitti oraya arkadaş. Oraya da gitsem polis izin vermeyecek çekim yapmamı. Kaldık öyle. Şurada bir tane de siyah beyaz var ama o güzel. Keşkir fena değil. Dur bakalım geliyor. Erkek galiba. Kamerayı kapatayım. Bak, deneyeyim arkadaşlar. Alabilecek miyim, alamayacak mıyım? Bir deneyeyim. Gel. Dur bakalım belki gelir. Aç ya. Geldi yine de.
Kamerayı kapatayım. Ben bunu alayım. Kamerayı kapatayım, bunu alayım arkadaşlar. Hayvanlar açtı, dayanamadım. Gittim şu yemleri aldım. Yemci de yok. O kuş gitti mi kaldı mı onu da bilmiyorum. Neyse, en azından hayvanları doyuracağız. Varsa bir şey de yakalarız arkadaşlar. Çok da önemli değil. Bir tane daha kaçak gelmiş arkadaşlar. O kuş burada mı? Daha o da buradaymış. Durun bakalım yakalayabilecek miyiz? Erkek de çok güzel. Ayağında iki tane de bilezik var arkadaşlar. Bak dişisi de paçalı. Dişisi de paçalı. Dişisi de böyle koyu paçalı bir şey. Ha bak bir tane dumanlı yavru var burada. Ha şurada cicimiz. Bu eşek yanaşmıyor. Yemim çok, yemde sıkıntı yok da. Yanaşmıyor arkadaşlar, çok geride. Ama şu çok hoşuma gitti ya. Dişiyi kovalayan var ya. Siyah beyaz yakalarız değil mi? Giriyor mu? Siyah beyaz. Arada posta mosta yok. Çok güzel bir erkek ama. İkisi de güzel, fena değil de. Cinslerini çözemedim ama. Sizce nedir bunların cinsleri? Nerede o erkek? Dişinin peşinde böyle. Aha bak. Ayağında iki tane bilezik var arkadaşlar. Yakalanır mı? Yakalanır. Bozlar bayağı bir çoğaldı. Şuna bir atış yaptım da <laughs> olmadı. Atış serbest yaptım da olmadı. Çok kızgın ya. Çok kızgın, çok. Bak o eşek gelmiyor zaten. Yanaşmıyor biliyor musun? Yanaşsa onu yakalar.
Nasıl acıkmışlar hayvanlar. Ay, çok ürkekler ya. Hava nasıl yanıyor? Nasıl bir soğuk var arkadaşlar biliyor musunuz? Harbiden var ya. Oy, oy, oy. Nasıl bir görüntü lan? Geliyorlar. Baya bir toplamışım ha. <laughs> Bütün yavuzları toplamışım harbiden. Şuraya bak. Sağlam topladım onları da. İstediğim kaçağı göremedim ya. İstediğim kaçağı bulamadım. Siyah girdi, siyah girdi, siyah girdi, siyah girdi. Siyah girdi de biraz ürktüler ya. Hamle yaptım ya. Yoksa yakalama olasılığımız yüksekti. Gir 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 gireceksin her sefer. Siyah diplerde takılıyor da öbür eşek yok. Öbür eşek galiba gitti zaten. Şu çok güzel ya. Çok kızgın bir erkek. Bayağı bir hoşuma gitti. Ayağında da patikleri var. Dün 10 numara bir Mardin vardı. Bir tane tip yakaladım. Biliyorsunuz. Ya kolay kolay gelmiyorum. Geldim mi de boş dönmüyorum ha. Bak bak görüntüye bak, görüntüye bak. Girdi o erkek de girdi. Şimdi diğer parka gideyim arkadaşlar. Bir oraya da bakayım. Hem orayı da doyurayım. Hem de bakayım kaçak varsa belki orada yakalarız. Bakalım burada bir şey var mı? Biraz yaboz var ama İnşallah aralarında bir şey vardır. Boş gelmemişizdir. Hep beraber göreceğiz şimdi. Benim düşmanlar burada mı? Düşmanlar köpekler. <laughs> Saldırıyorlar ya. Zırtalar harbiden saldırıyor. Dur bakalım arkadaşlar. Bir yeme atalım.
Şimdi belli olacak. İşte bir insan. Varsa kaçak belli olur. Şu an herhangi bir şey görmüş değil. Buradaki kaçaklar da böyle şey gibi, üç harfli gibi. Sonradan kendini gösteriyor. Şu hayvanın ayağı yok. Yem yetişemiyor. Her iki ayağı da yok ya. Bu yabozlar da var ya neler çekiyor arkadaşlar. Neler çekiyor bu hayvanlar. Ya oraya dağıttım yemi de dedim biraz da buraya vereyim, biliyor musunuz? Çünkü buradakiler de aç kalıyor. Her zaman kaçak yakalayacağız diye bir kaydı yok arkadaşlar. Her şey kaçakta değil. Varsa aralarında yakalarız. Yoksa çok da önemli değil yani. Hadi doyur hadi. Hayvana çok üzüldüm ya. Ayağı yok. Harbiden çok üzüldüm. Ya benim gittiğim yerleri hemen keşfediyorlar. Arkamdan gidiyorlar, kaçak yakalıyorlar. Bana kaçak bırakın. Of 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 of. Allah. Şunun ayağına bak arkadaşlar ya. Oy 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 oy. Oy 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 oy. Bunun ayağı nasıl olmuş arkadaşlar. Gel. Gel bakalım, gel yakına gel. Bu nasıl bir şey ya? Bu ne delik girmiş ki öyle bu hale gelmiş o ayak. He oğlum. Dur bakalım yakalayamaz mıyız onu arkadaşlar? Bakayım ya. Bir şey yapamaz mıyız onun için? Neredesin? Nereye gitti o? Aa, orası. Gel. Ayağı çok kötü ya. Şuna bak. Harbiden çok kötü abi. Ben buna bir bakmam lazım. Bunu böyle. En azından. Gel. Çok da güzel bir hayvan. Bir dakika, yakalayamaz mıyım onu? Arkadaşlar biraz ürküyorum. Elim ayağına mayağına yanlışlıkla yakalarken değer. Hayvanın ayağını daha kötü yaparız. İyilik yapalım derken kötülük yapmayalım. Çok kötü ayağı ya. Şuraya bak. Ama ip girmiş, biliyor musunuz? İp girmiş, dibe çarpmış. Ondan böyle olmuş.
Çok kötü ya. İçim yandı ona ya. Harbiden içim yandı. Gel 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 yemek ye gel. Gelsene. Bir göster ayağını göster. Yerlere ip, mip, saç maç atmayın arkadaşlar. Bak görüyorsunuz hayvanların ayaklarını hale geliyor. Neyse. Videoyu bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.